Onların canı bir yansa bizimki bin yanıyor biliyorum. Bin kere yanıyor.
Bir şey mi oldu?
Son olanlardan sonra...
Ah!
Bunu yapmaya ne hakkım var? Çırılçıplak bıraktın beni karşısında. Güçsüz bıraktın.
Anneler babalar bunun için var zaten. Yeter ki sizin güler yüzünüz solmasın.
Senin ne işin var burada?
Hande'yi ben çağırdım.
Alo.
Ferhunde Hanım Şevket yapmaz dedi.
Ben bile bıktım kendimden.
Annem babam duyunca ne olacak?
Ne diyorsunuz? Ben kızıma uzanan elleri kırarım. Ferhunde senden bir sürü şey saklıyor Levent.
Hiç bize uygun bir aile değil. Çok karışık. Sevimsiz durumlar var ortada.
Çıkın şimdi. Rahat bırakın beni.
Senin de sevgilin miydi yoksa? Neyin karşılığında verdi o parayı sana Ferhunde?
Sen vereceksin kendinle ilgili bu kararı önce. Sen inanacaksın kendine. Sen affedeceksin. Bana bir tek şey borçlusun oğlum.
Yaprak Dokumu yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D.